Merhaba ve bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün merceğimizde eee, gerçekten akıl almaz zorlukların üstesinden gelip küresel bir medya ikonu, hatta milyonlar için bir ilham feneri haline gelen bir isim var. Oprah Winfrey.
Evet, gerçekten de çok etkileyici bir hayat hikayesi.
Önümüzdeki kaynaklar Oprah'ın hayat hikayesini, yani o travmalarla başa çıkma gücünü, düşünce yapısını, o kendine özgü liderlik tarzını ve tabii dünya üzerindeki kalıcı etkisini bayağı detaylı inceliyor.
Hı hı.
Buradaki amacımız aslında onun bu dikkat çekici yolculuğundan sizin kendi kişisel gelişiminiz için değerli, hani uygulanabilir dersler çıkarmak. Bu çalışma Kendine Yatırım kanalı tarafından sizlerin kişisel gelişim yolculuğuna yardımcı olmak için yapılmıştır.
Kesinlikle. Oprah'ın hikayesi sadece böyle sıfırdan zirveye çıkan bir başarı öyküsü değil bence. Aynı zamanda yani insan ruhunun dayanıklılığı, empatinin o dönüştürücü gücü ve kendini gerçekleştirme potansiyeli üzerine canlı, adeta nefes alan bir vaka analizi gibi. Bu keşif yolculuğunda onun hayatından damıtılmış ve sizin de kendi yolunuzda ışık tutabilecek temel prensipleri, dönüm noktalarını, stratejileri masaya yatıracağız.
Düşünün bir an, bin dokuz yüz elli dört Mississippi kırsalı. Yoksulluk sınırının bile altında bir başlangıç. Evlilik dışı bir çocuk, travmalarla örülü bir gençlik.
İnanılır gibi değil.
Böyle bir başlangıçtan dünyanın en güçlü, en sevilen ve en etkili figürlerinden birine dönüşmek. Bu nasıl mümkün oldu? İşte bu baş döndürücü dönüşümün ardındaki dinamikleri, o kritik anları ve içsel gücü anlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım bu ilham verici hikayeyi katman katman açmaya. Oprah'ın hayatının ilk yılları, yani deyim yerindeyse fırtınalı bir deniz gibi. bin dokuz yüz elli dört, Mississippi'de aşırı yoksulluk içinde bekar ve genç bir annenin kızı olarak dünyaya geliyor.
Hı hı, zor bir başlangıç.
İlk yılları büyük annesiyle geçiyor ama sonra Milwaukee'ye annesinin yanına taşınmasıyla işler daha da karmaşıklaşıyor sanki. Aile içi istikrarsızlık, ihmal ve maalesef yani cinsel istismar.
Çok ağır şeyler bunlar.
Daha dokuz yaşındayken bir kuzeni tarafından tecavüze uğruyor ve bu korkunç durum yıllarca devam ediyor. Yani bunları telaffuz etmek bile gerçekten zor. Ve on dört yaşında hamile kalıp erken doğan bebeğini doğumdan kısa bir süre sonra kaybetmesi. Bu bir insanın taşıması için akıl almaz bir yük.
Gerçekten de yani bu tür deneyimler pek çok insanı derinden yaralayabilir, hatta hayatını rayından çıkarabilir, tamamen yıkabilir. Ancak Oprah örneğinde inanılmaz bir dönüşüm görüyoruz. Kendi ifadesiyle yaralarını bilgeliğe çevirme dediği şey tam da bu aslında.
Evet, o sözü çok etkileyici.
Bu acı dolu deneyimler onun daha sonra milyonlarla bağ kurmasını sağlayacak o olağanüstü empati yeteneğinin temelini atmış olabilir mi? Yani o travmalar Başkalarının acısını anlama, onlarla aynı seviyeden konuşma ve onlara dokunma kapasitesini nasıl şekillendirdi? Bu acının nasıl bir güce dönüşebileceğinin çok çarpıcı bir örneği bence.
Sanki bir can simidi olmuş onun için.
Evet, bir dönüm noktası adeta.
Orada bambaşka bir ortam buluyor. Disiplinli, destekleyici ve en önemlisi eğitime müthiş değer veren bir baba figürü. Babasının o katı kuralları, okuma zorunluluğu, yüksek beklentileri onu kamçılamış resmen.
Hı hı. Disiplin ve yapı gelmiş hayatına.
Okulda parlamaya başlıyor, onur listesine giriyor, hitabet yarışmalarında birinci oluyor, hatta Tennessee Eyalet Üniversitesi'nden tam burs kazanıyor. Sanki geçmişin o karanlık gölgesi üzerine yapışıp kalmasına izin vermemiş gibi. Yeni bir sayfa açmış.
İşte burada çok kritik bir zihinsel model devreye giriyor bence. Geçmişin geleceği ipotek altına almamasına izin vermemek. Oprah, yaşadığı onca acıya rağmen bir kurban kimliğine sıkışıp kalmayı reddediyor ve hayatının direksiyonuna geçiyor.
Evet.
Babasının sık sık tekrarladığı o "ancak zihnini değiştirdiğinde hayatımı değiştirebilirsin" öğüdü, onun için bir yaşam felsefesi haline gelmiş adeta.
Çok güçlü bir söz.
Bu hepimiz için, yani sizin için de üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Hayatınızdaki zorluklar, geçmişteki yaralar sizi tanımlayan bir etiket mi? Yoksa sizi daha bilge, daha dayanıklı kılan dersler mi? Oprah açıkça ikinci yolu seçmiş ve bu seçim onun tüm geleceğini şekillendirmiş.
Kariyer basamaklarını da çok erken tırmanmaya başlıyor, değil mi? Henüz on dokuz yaşındayken yerel bir radyo istasyonunda haber okuyor.
Çok genç yaştı.
Kısa bir süre sonra Nashville'de bir T V kanalında şehrin ilk siyahi kadın akşam haberleri spikeri oluyor. Bu o dönem için müthiş bir başarı.
Kesinlikle o yıllar için büyük bir adım.
Ama sonra Baltimore'a geçtiğinde işler biraz ters gidiyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide W J Z T V'de haber sunarken fazla duygusal bulunduğu, haberlere çok fazla empati kattığı gerekçesiyle işten çıkarılıyor.
İnanılmaz yani, bugünden bakınca komik geliyor ama.
Aynen, o zamanlar yadırganan bu özelliği aslında onun en büyük sermayesi olacakmış meğer.
İşte burası gerçekten çok ilginç bir dönüm noktası. Çünkü bu başarısızlık aslında onun için gizlenmiş bir lütuf oluyor adeta.
Nasıl yani?
İşten çıkarılınca aynı kanalın pek de popüler olmayan sabah talk show'u People Are Talking programına kaydırılıyor. Ve ne oluyor dersiniz? Habercilikte eleştirilen o aşırı duygusallığı, samimiyeti ve empati yeteneği talk show formatında tam da aranan özellikler haline geliyor ve programın reytingleri fırlıyor.
Vay canına.
Bu bazen algılanan bir zayıflığın doğru bağlamda nasıl en büyük gücünüz haline gelebileceğinin muazzam bir örneği. Hani derler ya, bir kapı yüzünüze kapandığında belki de sizin için çok daha doğru bir kapı aralanıyordur.
Kesinlikle.
Ve bu başarı onu Chicago'ya, rüzgarın estiği şehre taşıyor. bin dokuz yüz seksen dörtte reytingleri dip yapmış A M Chicago adlı sabah programının başına geçiyor.
Hı hı.
Sonuç inanılmaz. Sadece bir ay içinde programı şehrin bir numaralı talk show'u yapıyor ve o dönemin tartışmasız kralı Phil Donahue'yu tahtından indiriyor.
Bir ayda. Müthiş bir başarı.
Bu başarının ardından programın adı bin dokuz yüz seksen beşte The Oprah Winfrey Show olarak değiştiriliyor ve bin dokuz yüz seksen altıda ulusal sendikasyona girerek tüm Amerika'ya yayılıyor. Gerisi zaten bildiğimiz tarih. yirmi beş yıl boyunca dört bin beş yüzden fazla bölümle Amerikan televizyon tarihinin en çok izlenen gündüz kuşağı programı oluyor. yüz otuz dört ülkede yayınlanıyor.
Evet.
Tüm medyanın kraliçesi lakabını sonuna kadar hak ediyor bence.
Peki bu benzeri görülmemiş başarının ardındaki iletişim sihrini biraz daha açalım mı? Yani temelde yatan şey ne?
Evet, lütfen. O samimiyet nasıl kuruldu?
Bence temelde yatan şey derin bir empatiye dayalı iletişim kurma becerisi. Aktif dinleme yeteneği olağanüstü. Örneğin Prens Harry ve Meghan Markle'la yaptığı o çok konuşulan röportajda konuşmacıyı bölmeden onu anladığını ve takip ettiğini gösteren "hı hı, evet, anlıyorum" gibi yüze yakın küçük onaylama ifadesi kullandığı analiz edilmiş.
Yüze yakın mı? Vay!
Evet, bu karşınızdakine seni gerçekten duyuyorum, hikayem benim için değerli mesajını veriyor. Çok güçlü bir teknik. Buna ek olarak güven veren beden dili, içten gülümsemesi ve en önemlisi kendini açma, yani self-disclosure stratejisi.
Hı hı. Kendi hikayelerini anlatması.
Aynen. Kendi yaşadığı zorluklarını, travmalarını, kilo verme mücadelesini filtresiz bir şekilde paylaşmaktan çekinmemesi.
Evet, bu durum kamusal alanda kişisel itirafların neredeyse bir terapi seansına dönüştüğü, Oprahfication olarak adlandırılan bir akımı da başlattı denilebilir.
Kesinlikle.
Ve tabii izleyiciyle kurduğu o doğrudan samimi bağ. O meşhur stüdyodaki herkese araba hediye ettiği anı hatırlarsınız. Sen bir araba alıyorsun, sen de bir araba alıyorsun, herkes bir araba alıyor.
Ah evet, efsanevi bir an.
Bu sadece bir hediye verme anı değil, aynı zamanda izleyiciyi hikayenin bir parçası yapma, onlara dokunma biçimiydi bence.
Kesinlikle. Ama Oprah sadece başarılı bir sunucu olarak kalmadı, aynı zamanda çok zeki bir iş insanı ve stratejist olduğunu da kanıtladı bence.
O da var tabii.
bin dokuz yüz seksen altı gibi erken bir tarihte kendi yapım şirketi Harpo Productions'ı kurdu. Biliyorsunuz Harpo, Oprah'ın tersten yazılışı.
Evet, zekice.
Bu hamleyle programının ve yarattığı içeriğin tüm kontrolünü kendi eline aldı. Bu, ona hem muazzam bir finansal bağımsızlık hem de yaratıcı özgürlük sağladı. Artık kendi kurallarını kendi koyabilirdi.
doksanların ortalarında ise gerçekten cesur ve radikal bir karar daha aldı. O dönemde talk show dünyasında reyting getiren sansasyonel, çatışmalı, hatta bazen aşağılayıcı konuları programından tamamen çıkarma kararı aldı.
Bu çok büyük bir riskti aslında.
Hem de nasıl?
Anlatılana göre bir bölümde konuklardan birinin eşi tarafından aldatıldığını canlı yayında öğrenmesi gibi bir olaya şahit olduktan sonra bir daha asla televizyonu insanların onurunu zedelemek için kullanmayacağım demiş.
Vay, net bir duruş.
Formatını tamamen kişisel gelişim, maneviyat, iyilik, ilham ve kitaplar üzerine odakladı. Kendi deyimiyle televizyonu daha yüksek bir iyilik için kullanma niyetini benimsedi.
İşte bu, ticari açıdan bakıldığında devasa bir riskti. Pek çok kişi reytinglerin düşeceğini öngördü o zamanlar.
Tabii.
Ama Oprah kendi değerleriyle ve vizyonuyla uyumlu hareket etme konusunda taviz vermedi ve sonuçta haklı çıktı. İzleyici bu yeni formatı da kucakladı. Daha sonra iki bin on birde şovunun zirvesindeyken onu bitirip kendi televizyon kanalı O W N'i, Oprah Winfrey Network'u kurması da benzer bir riskli adımdı.
Evet, O W N'in ilk yılları zorluydu diye hatırlıyorum.
Aynen. Finansal olarak oldukça zorluydu, hatta başarısız olacağına dair yorumlar yapıldı. Ancak Oprah'ın vizyonuna olan inancı, değerlerine bağlılığı, sezgilerine güvenmesi ve en önemlisi zorluklar karşısında pes etmemesi uzun vadede O W N'i de başarılı bir platforma dönüştürdü.
Müthiş bir dayanıklılık örneği.
Yolculuğunda adaptasyon yeteneğinin, özgün değerlere sadık kalmanın ve dayanıklılığın ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Sizin için buradan çıkarılacak ders ne olabilir? Belki de değişimden korkmamak, risk almaktan çekinmemek ama bunu yaparken de sizi siz yapan temel değerlerden asla vazgeçmemek.
Oprah'ın etkisi sadece bir medya figürü olmanın çok ötesine geçiyor. Yani o aynı zamanda olağanüstü bir lider.
Kesinlikle.
Kendi medya imparatorluğunu sıfırdan inşa etti. Harpo Productions aracılığıyla sadece kendi programını üretmekle kalmadı, Doktor Phil, Doktor Oz, Rachael Ray gibi pek çok ismi keşfetti, onlara platform sağladı ve kendi başlarına birer marka haline gelmelerine yardımcı oldu. Bu da liderliğinin farklı bir boyutu.
Liderlik tarzına baktığımızda literatürdeki iki önemli modelin güçlü bir birleşimini görüyoruz bence. Dönüştürücü liderlik ve hizmetkar liderlik.
Bunları biraz açabilir miyiz?
Tabii, dönüştürücü liderlik, insanları sıradan beklentilerin ötesine taşıyan, onlara ilham veren, daha yüksek bir vizyon ve amaç etrafında birleştiren liderliktir. Oprah'ın insanların içindeki en iyiyi ortaya çıkarmak, liderlik budur sözü tam da bu anlayışı yansıtıyor.
Hı hı.
Medyayı sadece eğlence veya reyting aracı olarak değil, insanları bilgilendirmek, güçlendirmek ve dönüştürmek için bir platform olarak kullanma vizyonu, dönüştürücü liderliğin tipik bir örneği.
Ayrıca örnek olma ilkesini de çok benimsiyor.
Nasıl yani?
Gerçek dürüstlük kimse bakmıyorken doğru olanı yapmaktır demesi ve kendi hayatında yüksek etik standartları hedeflemesi ekibine ve takipçilerine de bu yönde ilham veriyor.
Anladım. Peki hizmetkar liderlik?
Hizmetkar liderlik yönü de gerçekten çok belirgin. Bu liderlik anlayışı liderin önceliğinin takipçilerinin ihtiyaçlarını karşılamak, onların gelişimine hizmet etmek ve potansiyellerini gerçekleştirmelerine yardımcı olmak olduğunu söyler. Oprah'ın Doktor Phil, Doktor Oz gibi isimleri kendi kanatları altından çıkarıp onların parlamasını desteklemesi, onlara akıl hocalığı yapması tam olarak bu yaklaşımı gösteriyor.
Evet, onlara yol açması.
Aynen, kendi çalışanlarının fikirlerine değer vermesi, onların duygusal ihtiyaçlarını önemsemesi, hatta Harpo Stüdyosu'nun düşük çalışan devir hızıyla gurur duyması da hizmetkar liderlik özelliklerini pekiştiriyor. Yani başkalarının başarısını kendi başarısı kadar önemseyen bir yaklaşım bu.
Gerçekten etkileyici bir denge.
Kesinlikle. Bunlara ek olarak doğal bir karizması ve güçlü bir vizyonerliği var. İnsanları etkileme, onları bir amaç etrafında toplama ve kendine inandırma yeteneği çok yüksek. Kişilik analizleri onu sıklıkla E N F J olarak tanımlıyor. Bu Myers-Briggs tipolojisinde dışa dönük, sezgisel, hisseden, yargılayan anlamına geliyor.
N F J.
Yani enerjisini dış dünyadan alan, büyük resmi ve olasılıkları gören, kararlarında insanları ve değerleri ön planda tutan, organize ve kararlı bir yapı. Bu profil genellikle öğretmen veya verici olarak da adlandırılır.
Bu tanımlama Oprah'ya uyuyor gibi.
Evet, doğal, karizmatik liderlik yetenekleriyle, başkalarının duygularını anlama ve onları motive etme becerisiyle bilinir. Oprah'ın insanlarla kurduğu derin bağ ve onları harekete geçirme gücüyle bu profil oldukça örtüşüyor gibi görünüyor, değil mi?
Kesinlikle. Toplumsal etkisine gelince kelimenin tam anlamıyla devasa. bin dokuz yüz doksan altıda başlattığı Oprah'ın Kitap Kulübü bir fenomene dönüştü resmen.
Ah evet, kitap kulübü.
Seçtiği herhangi bir kitap ertesi gün anında en çok satanlar listesinin zirvesine yerleşiyordu. Bu duruma yayıncılık dünyasında Oprah etkisi adı verildi ve okuma alışkanlıkları üzerinde muazzam bir etkisi oldu.
Müthiş bir etki.
bin dokuz yüz doksan yedide kurduğu Oprah'ın Melek Ağı, Angel Network ise milyonlarca izleyiciyi hayırseverliğe yönlendirdi. Toplanan bağışlarla dünyanın dört bir yanında okullar inşa edildi, evler yapıldı, afetzedelere yardım edildi, binlerce öğrenciye burs sağlandı.
Aktivizmi de göz ardı edilemez. Özellikle çocuk istismarına karşı verdiği mücadele çok somut sonuçlar doğurdu.
Evet, o konuda çok netti.
on dokuz yüz doksan bir yılında A B D Senatosu Adalet Komitesi'nde ifade vererek kendi yaşadığı cinsel istismarı kamuoyu önünde anlattı Ve çocuk istismarcılarının kayıtlarının tutulacağı ulusal bir veri tabanı oluşturulması için çağrıda bulundu.
Çok cesur bir adımdı.
Kesinlikle. Bu cesur adımı ve lobi çalışmaları bin dokuz yüz doksan üç yılında Başkan Clinton tarafından imzalanan ve gayri resmi olarak Oprah yasası olarak bilinen Ulusal Çocuk Koruma Yasası'nın çıkarılmasında kilit rol oynadı. Bu, bir medya figürünün yasama sürecini bu kadar doğrudan etkileyebilmesinin nadir ve güçlü bir örneği.
Irkçılıkla mücadelesi de önemli. Örneğin bin dokuz yüz seksen yedide programını tek bir siyahinin bile yaşamadığı, tamamen beyazlardan oluşan ırkçı tutumuyla bilinen Forsyth County, Georgia'ya taşıması.
Evet, o bölüm çok konuşulmuştu.
E, oradaki insanlarla yüzleşmesi büyük yankı uyandırmıştı. Daha yakın zamanlarda Hashtag MeToo hareketine verdiği destek ve iki bin on sekiz Altın Küre ödüllerinde yaptığı o güçlü konuşma da unutulmazlar arasında.
Hı hı.
Siyasi etkisi de zaman zaman gündeme geldi. Özellikle iki bin sekizde Barack Obama'ya verdiği açık desteğin tahminlere göre ona yaklaşık bir milyon oy kazandırmış olabileceği konuşuldu.
Evet, etkisi yadsınamaz. Elbette bu kadar büyük bir güce ve etkiye sahip olmanın eleştirilerden muaf olması beklenmesi beklenemez.
Doğru, eleştiriler de oldu.
Oprah, zaman zaman bilimsel temeli zayıf olduğu iddia edilen bazı sağlık tavsiyelerini veya New Age akımlarını yeterince eleştirel bir süzgeçten geçirmeden tanıttığı yönünde eleştiriler aldı. Örneğin, Doktor Oz'un bazı tartışmalı önerileri veya aşı karşıtı görüşleriyle bilinen bazı isimleri programına konuk etmesi tepki çekti.
Anlıyorum.
Ayrıca etrafında bir tür kişi kültü yarattığı, hayranlarının onun her söylediğini sorgusuz sualsiz kabul ettiği gibi eleştiriler de yapıldı. Bu eleştirileri de resmin bütünlüğü açısından görmek önemli tabii.
Tabii ki.
Ancak genel tabloya, yani net etkiye baktığımızda milyonlarca insana umut aşılaması, kişisel gelişimlerini teşvik etmesi, okumayı sevdirmesi ve hayırseverliği yaygınlaştırması gibi pozitif katkılarının çok daha ağır bastığını söylemek haksızlık olmaz bence.
Şimdi biraz da bu inanılmaz dayanıklılığın, başarının ve etkinin ardındaki zihinsel ve manevi temellere inelim mi? Oprah'nın düşünce yapısının temel taşları nelerdi?
Olur, çok önemli bir konu bu.
En bilineni ve belki de en güçlüsü o meşhur yaralarını bilgeliğe dönüştür mottosu. Geçmişte yaşadığı derin acıları onu küstürmek veya yıkmak yerine başkalarını anlama, onlara şefkat gösterme ve yardım etme konusunda bir motivasyon kaynağına çevirmesi.
Evet, bu inanılmaz bir dönüşüm gerçekten.
Geçmişin esiri olmayı reddetmesi.
Defalarca söylediği gibi, geçmişte başınıza ne gelmiş olursa olsun bu sizin potansiyelinizi tanımlamaz.
Eğitimin dönüştürücü gücüne olan sarsılmaz inancı da çok merkezi bir model. Babasının o kritik sözünü, ancak zihnini değiştirdiğinde hayatını değiştirebilirsin, adeta bir pusula gibi kullanıyor.
Hı hı.
Sürekli öğrenme, kendini geliştirme arzusu onun D N A'sında var gibi. Bir işe veya projeye başlarken kendine sorduğu o basit ama güçlü soru, bu işteki niyetim ne?
Niyet, evet. Bu yaptığı her şeyin arkasında bir amaç, bir anlam arayışında olduğunu gösteriyor. Başarının sadece rakamlar, reytingler veya para olmadığını, daha yüksek bir amaca hizmet etmesi gerektiğini vurguluyor.
Peki siz bir işe başlarken, bir karar alırken kendinize bu soruyu soruyor musunuz? Buradaki asıl niyetim ne?
Çok düşündürücü bir soru. Şükran pratiği de Oprah'ın hayatının ayrılmaz bir parçası değil mi?
Kesinlikle. Yıllarca her gün yatmadan önce minnettar olduğu beş şeyi yazdığı bir şükran günlüğü tuttuğunu anlatır.
Beş şey, her gün.
Evet, sahip olduklarınıza şükrederseniz sonunda daha fazlasına sahip olursunuz. Sahip olmadıklarınıza odaklanırsanız asla yeterince sahip olamazsınız diyor. Bu yaklaşım onu doğal olarak bir bolluk zihniyetine taşıyor. Yani hayatta kaynakların, fırsatların, sevginin sınırlı olmadığına, herkes için yeterince olduğuna, bir başkasının başarısının kendi payından çalmadığına inanmak. Bu kıtlık zihniyetinin tam tersi.
Bolluk zihniyeti. Çok önemli bir kavram.
Psikolojik olarak yaptığı dönüşümler de çok ilham verici. Özellikle memnun etme hastalığını, disease to please, yendiğini ve hayır demeyi öğrendiğini sık sık dile getiriyor.
Ah, o hayır diyebilmek.
Aynen, hayır demek başlangıçta zor olsa da sonunda özgürleştirir diyor. Bu sınır koymakta zorlanan, başkalarının beklentilerine göre yaşayan pek çok kişi için sizin için de önemli bir ders olabilir. Utanç duygusuyla başa çıkma şekli de öyle. Kendi travmalarını, zayıflıklarını cesurca kamuoyuyla paylaşarak utancın gücünü kırması. Utanç diyor gizlilikte, sessizlikte ve yargıda büyür. Onu empatiyle karşılarsanız ve konuşursanız yaşayamaz.
Çok güçlü bir ifade.
Empatiyi her etkileşimin merkezine koyması, herkesin anlatılmaya değer bir hikayesi vardır ve herkes duyulmak ister ve korkularına rağmen adım atma cesareti, yani duygusal cesaret, onun zihinsel cephaneliğinin temel silahları. Bu modeller onun sadece başarılı değil, aynı zamanda bu kadar dayanıklı olmasının da sırrını barındırıyor olabilir.
Maneviyat boyutuna gelince Oprah için bu her zaman bir demir atma yeri, bir güç ve rehberlik kaynağı olmuş sanki.
Evet, çok belirgin bu.
Çocukluğunda kilisede yaptığı vaazlarla vaiz kız olarak tanınmasıyla başlayan bu yolculuk, zamanla kurumsal dinin sınırlarını aşan, daha kişisel, daha kapsayıcı bir ruhsallığa doğru evrilmiş.
Hı hı.
Kendisini dindar değilim ama spiritüelim olarak tanımlıyor, farklı inançlara ve manevi yollara duyduğu derin saygıyı iki bin on beşte yayınlanan ve büyük ilgi gören Belief, İnanç belgesel serisinde de net bir şekilde ortaya koymuştu.
Evet, o belgesel çok etkileyiciydi. Günlük hayatında şükran ve dua pratiğinin yerinin büyük olduğunu söylüyor. Özellikle zor zamanlarda büyük kararlar arifesinde içsel rehberliğe, yani kendi sezgilerine veya daha yüksek bir güce, Tanrı olarak adlandırıyor, başvurduğunu anlatıyor.
Sezgilerine güvenmek,
Aynen, örneğin O W N kanalını kurarken karşılaştığı büyük zorluklar sırasında sık sık "Tanrım benden ne yapmamı istiyorsun" diye sorduğunu ve gelen içsel yanıtlara güvendiğini ifade ediyor. Bağışlama kavramı da maneviyatının merkezinde yer alıyor. Kendisine onca acı yaşatan, örneğin annesini affedebilmiş olması bu manevi olgunluğun bir göstergesi bence.
affetmek kolay değil ama önemli.
Eckhart Tolle gibi New Age olarak nitelendirilebilecek düşünürlerle yaptığı çalışmalar ve webinarlarda milyonlarca insana ulaştı. Bu tür öğretilere olan ilgisi anda kalmak, egoyu aşmak gibi kavramlara odaklanıyor. Genel olarak hayata karşı bir teslimiyet, her şeyin bir nedeni olduğuna dair bir inanç ve ilahi bir plana güven duygusu taşıdığı hissediliyor. Bu sağlam manevi temel ona o fırtınalı hayat yolculuğunda denge, perspektif ve tükenmez bir içsel güç sağlıyor gibi duruyor.
Buradan alınacak ders ne olabilir sizce?
Belki de hayatın kaçınılmaz zorlukları ve belirsizlikleri karşısında sizi ayakta tutacak, size anlam ve dayanıklılık katacak kişisel inanç sistemlerinizi, manevi çapalarınızı keşfetmek ve onları düzenli olarak beslemek. Herkesin yolu farklı olsa da bu içsel kaynakları bulmak çok değerli.
Oprah Winfrey'nin bu nefes kesici yolculuğuna bütünsel olarak baktığımızda ana hatlarıyla ne görüyoruz? İnsanüstü bir dayanıklılık diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Acıyı ve travmayı bir amaca, bir hizmete dönüştürme simyası. Samimi empatik iletişimin o sarsıcı gücü. Başkalarının büyümesine odaklanan hizmetkar bir liderlik modeli.
Hı hı.
Ve tüm bunların üzerinde yükseldiği sağlam bir zihinsel yapı ve derin bir manevi temel. Onun hayat hikayesi gerçekten de kişisel gelişim yolculuğuna çıkan, potansiyelini gerçekleştirmek isteyen herkes için ilham verici bir vaka analizi, adeta bir yol haritası sunuyor.
Peki tüm bu anlatılanlarda sizin için en çok öne çıkan, kalbinize en çok dokunan ne oldu? Yani dinleyicilerimiz için soruyorum. Oprah'ın hayatından süzülen hangi dersi, hangi prensibi ya da hangi zihinsel modeli bugünden itibaren kendi hayatınıza daha bilinçli bir şekilde uygulamayı düşünürsünüz?
Güzel bir soru.
Belki geçmişteki bir yarayı farklı bir gözle görmek, belki hayır demeyi öğrenmek, belki de şükran pratiğine başlamak, kim bilir? Unutmayın, başkalarının, özellikle de böylesine zorlu yollardan geçmiş ve iz bırakmış insanların deneyimlerinden öğrenmek, kendine yatırım yapmanın en etkili ve değerli yollarından biridir.
Evet, tam da bu.
Oprah'ın hikayesi, içinde bulunduğumuz koşullar ne olursa olsun, içimizdeki potansiyelin sınırlarını zorlama konusunda bize cesaret ve umut veriyor bence.
Oprah kariyeri boyunca sık sık hayattaki çağrınızı bulmaktan, amacınızı keşfetmekten bahsetti. Çok vurguladı bunu.
Evet.
Ancak onun kendi hayatına sürekli evrilen, dönüşen, farklı alanlara yayılan kariyerine ve ilgi alanlarına baktığımızda belki de çıkarılacak en önemli derslerden biri şudur. Belki de hayatta bulmamız gereken tek bir doğru çağrı yoktur.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Belki de asıl mesele, biz geliştikçe, öğrendikçe, dönüştükçe çağrımızın da bizimle birlikte evrilebileceğini, değişebileceğini ve derinleşebileceğini kabul etmektir. Sürekli bir öğrenme, adapte olma ve yeniden keşfetme yolculuğu gibi.
Yani tek bir hedef değil, bir yolculuk.
Aynen öyle. Kim bilir acaba sizin bir sonraki evriminiz, keşfedeceğiniz yeni yönünüz neye benzeyecek? Bu da üzerine düşünülecek bir soru. Bu ilham verici keşif yolculuğunda bize katıldığınız için çok teşekkürler.